Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a yeni bir karakter geldi. Gördüğünüz gibi Stu. 10.000 kupada geliyordu ve oyuna girdiğimde bende direkt vardı. Burada karakter. Ünlü dublör şoför Stu'nun damarlarında kan yerine benzin akar. Patinaj yaparak lastiklerini yakmadan savaşa katılmaz. Bakın arkadaşlar 10.000 kupada geliyor. Ben direkt oyuna girdiğimde Stu gelmişti bana. Ve ilk defa oynayacağım arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi kupamız zaten sıfır. Yani karakter bilmiyorum hiç. Sıkışı Amber'a benziyor. Oo, Stu kardeşler. Öldürdüm bir. Ultisi galiba kaçmaydı. Evet arkadaşlar. Hızlandı mı? Bilmiyorum. Hızlı bir karakter ama. Ultisi işte. Gideri yok, ultisi çok iyi değil. Herkes Stu yalnız. Öldüren öldüreni. Hayır. Ölüyorum. Hop alayım ben bunları. Aa canım gidiyor. <gasps> 10 yüklü mü? Dayan. Öldüm ya. Yalnız arkasında alev bırakması güzel olmuş bence arkadaşlar grafiği. Karakteri beğendim. Bir de kostümü vardır bakayım. Ha, Bekçi Bibi gelecekmiş bu arada. Onu da görmüş olduk. Şurada bir tane mega var. Aa, arkadaşlar fark ettiyseniz artık mesela şurada Brown 500'lük görev var. 160 bin hasar ver, altına parantez içinde Brock yazıyor. Normalde böyle değil, değiştirmişler. Şimdi Stu ile diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Ben Stu karakterini beğendim. Bence güzel olmuş. Yani bir hızlı atış bir kere. Yani kutuyu direkt aldı. Alttakini de alacağım. Şuna bir sıksam. Daha hiç uğraşmayayım onlarla. Sıkma bana. Sıkma bana. Sıkma diyorum bak. Bunlar anlamıyor mu beni? Kaç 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 kaç. Aa, her yerde Stu var. Korkuyorum. Ölmem inşallah.
Şuraya atsam ultimi. Aa, o bana vurdu. Oo, bana daha fazla vuruyor. Ha? Gel şimdi. Aa, çok kötü internet. Hayır. Ben alta düştüm bu sefer. Pati, ay pati diyorum ya. Lastik izleri çıkıyor bu arada arkadan. Hop. Bir kere vurunca galiba bir menziliyle bir tane ulti doldurabiliyor. O güzel bir şey. Oo, bana vurdu bak arkadaşlar, gördünüz. Oo, pis öldürdü. Tamam da benim canım yok. Yok ya, o çok, yani ultisinin arkasından geçtiniz mi pis yakıyor. Bu arada kupada çok pis düşmüştüm. Bu ne? En takım rütbesi mi? Takım rütbesi, bir saniye. O ne? En yüksek solo rütbe. Arkadaşlar bunları biliyorsanız yani lütfen yorumlar açık olursa yazın. Arkadaşlar bir değişiklik yok. Şurayı ben bir Stu yapayım. Güzel olur Stu. Güzel karakter ya bence. Bakalım savaş topuna gidelim. Savaş topunda iş yapıyor mu? Onu görelim. <laughs> Bizde 3 Stu var, onlarda bir Surge 2 Stu. Öldürdüm. Arkadaşlar bu arada ezan sesi var. Hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, az önce ezan okunduğu için durdurdum. Hem maçımızı kazandım arkadaşlar. Şimdi düğmeye bastım yanlışlıkla. Şurada aksesuarına ve yıldız gücüne bakalım. Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe %71 uzar. İyi. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Güç ligi var. Bakın şuraya da göstereyim size. Kendi takım veya benzer takımın veya benzer seviyede diğer oyuncularla 3'e 3 savaşlara katıl. İki savaş kazanan ilk takım maçı alır. Oyun modları ve haritalar rastgele ve sık sık değişir. Dikkatli ol. Sezon bittiğinde sezon boyunca ulaştığın en yüksek rütbeye göre ödüller alırsın diyor. Şimdi arkadaşlar burada bakacağımız bir şuna bakayım, neymiş bu Apps'ın. Bu arada arkadaşlar kendi haritam var. Onu da beğenmeyi unutmayın. Göstereyim. Daha sıfır onay var.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.